Herkese merhaba. Bugün yedi on Kasım aralığında şok marketlere gelecek olan aktüel ürünleri inceleyeceğiz. İncelemeye geçmeden önce sizlerden tek ricam videoyu sonuna kadar atlamadan izlemeniz. İlk inceleyeceğimiz ürün bir Sinbo marka elektrikli ızgara. yüz dokuz T L. Ürün iki bin watt gücünde yüz ile iki yüz derece arasında ısıya ayarlanabilir özellikli. beş kademeli termostatlı, yapışmaz ızgara plakalı, çıkarılabilir yağ damlası te-, damlama tepsisi, kokusuz ve dumansız ızgara özelliği, bulaşık makinesine yıkanılabilir parçalıdır. Ürün iki yıl garantilidir. Alpina marka bir inox aspiratör geliyor. Fiyatı yüz yirmi dokuz T L. Ürün özelliklerine bakıldığında L E D aydınlatma özellikli, iki adet alüminyum filtreli, termik kontrollü, üç yüz yirmi metreküp hava çıkış tepsisine sahip. Ürün iki yıl garanti kapsamındadır. Bir diğer ürün ise Presmix marka narenciye sıkacağı geliyor. Ürünün fiyatı yüz on dokuz T L. Özellikleri incelendiğinde özel açılı dişleri sayesinde kolay sıkım sağlamakta ve süzgeç kısmında bulunan basamakları sayesinde ise meyveyi parçalanmasını engelleyip daha kolay ve tam bir sıkım sağlamakta. Metal yuvarlak tepsi geliyor. Ürün fiyatı on dokuz lira doksan beş kuruş. Özellikleri incelendiğinde kırk sekiz santim uzunluğunda bir ürün, metal, elektrostatik fırın boyalıdır. Paşabahçe markalı üçlü saklama kabı seti geliyor. Bu setin fiyatı ise on dokuz lira doksan beş kuruş. İçerisinde bir adet büyük boy bin iki yüz C C, iki adet de küçük boy saklama kabı yer almakta. Küçük boyların ebatı ise iki yüz yetmiş beş C C. Üçlü kurulama bezi geliyor. Ürün fiyatı yedi doksan dokuz. kırk beşe yetmiş beş santim. Pamuklu bir ürün. Makyaj seti geliyor. Ürün fiyatı ise on altı lira doksan beş kuruş. Titiz marka bir cam narenciye sıkacağı geliyor. Bir, her bir ürünün fiyatı dört lira doksan dokuz kuruş. Kelebek desenli bir peçetelik geliyor. Ürünün fiyatı ise yedi lira doksan dokuz kuruş. Yine Titiz marka bir körük pipetli baskılı bardak geliyor. Her bir bardağın fiyatı iki lira doksan dokuz kuruş. Bardakların genişliği ise dört yüz milim. Fonksiyonel hareket etme parçalı GoKitty marka bir mini kamyon geliyor. Her bir adetin fi-, fiyatı ise dokuz lira doksan dokuz kuruş. dört yüz elli mililitre sıfır altmış milimetre kalınlıkta bakalit saflı bir çelik cezve geliyor. Bu cezvenin fiyatı ise dokuz lira doksan dokuz kuruş. Lav desenli meşrubat bardağı geliyor. üç yüz otuz milim olan bu bardaklar fiyat olarak da üç lira doksan dokuz kuruş. Titiz markalı bir baskılı pipetli bardak geliyor. Ürünler dört yüz milim. Fiyat olarak da bir lira doksan dokuz kuruş.
yüz kırk çarpı yüz kırk santimetre uçları saçaklı sofra bezi geliyor. Bu ürünün fiyatı ise altı lira elli kuruş. Kelebek desenli havluluk geliyor. yirmi yediye on dört santim. Fiyat olarak da on bir lira doksan beş kuruş. Pamuklu tek kişilik battaniye yüz elliye iki yüz yirmi santim pamuklu bir ürün. Fiyatı yirmi yedi lira doksan beş kuruş. Çift kişilik battaniye ise yirmi dokuz lira doksan beş kuruş. Bu ürünün ebatı ise yüz seksene iki yüz yirmi santim. Bir diğer ürün ise metal motifli ikili sehpa geliyor. Fiyat olarak yüz kırk dokuz T L. Uzunluğu kırk sekiz, genişliği otuz beş bir tanesinin. Diğerinin ise uzunluk kırk sekiz, genişliği otuz santim. Altın sarısı, siyah veya bakır, siyah renk seçenekleriyle markette olacak. Paşabahçe markalı başucu sürahisi geliyor. Ürün fiyatı on dört lira doksan beş kuruş. Sürahi bin cc, bardak ise iki yüz otuz cc genişliğinde. yirmi beş T L ve üzeri alışverişte geçerlidir. Ülker Çokokrem yirmi lira yerine on dört T L. altı yüz elli gram. Go Kidi markalı çekişli bultak geliyor. Ürün fiyatı on altı lira doksan beş kuruş. on yaş ve üzeri çocuklara uygun. Görme, dokunma, kavramsal ve kaba motor becerini geliştirmekte. Üçlü kurulama bezi geliyor. Ürün fiyatı ise yedi lira doksan beş kuruş. kırk beşe yetmiş beş santim pamuklu bir ürün. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Videoyu beğenmeyi ve kanala hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Herkese iyi günler dilerim.